Bir tık atlayamadık gibi.
Galiba. Sola, sola alırız. Sola alırız. Sola aldılar.
Sola atlıyorlar zaten.
Sağa aldık.
Sağ almadılar, sağ almadılar.
Sağa da geldiler.
Geldiler, aşağıdan girdi. A K'si var elemanın, dikkat edin.
Ee, yukarıdan girdi.
Aşağı atlama söverim.
Silah bulunca geleceğim. Direkt bana gel. Bana gel beraber oynayalım. Bu silah var. Bana.
Geçtim
Çıktım oynadım üstüne.
Buraya ne oldu? Buraya ne oldu sana? Geliyorum geliyorum. O taraf bitti mi? Bitti orası.
Ya
Ben bu tarafa oynadım. Bomba çektim sağıma. Nak yedi birisi.
Senin, seninle oynarım her yere şu an.
kit lazım ya.
Gel sağ oynayalım.
Üstü atamıyor muyum ya?
Aa, kit buldum, geliyorum.
Kill aldım. Conjure
Kit basıyorum.
Gaz çattı.
sağ dolu.
Onu çektim.
Sol dolu, oraya oynayamayız ki. Yukarı çıktım.
Aa bu çocuğu direkt vururuz ha.
Nerede?
Yanında hemen. Hemen sağda dipte. Patlatıyorum.
Bomba çektim ben de.
Canı bir. Bir canı var.
Ne- Nerede?
Aynı yere atarsan nak. Sağda gemi.
Kanka.
Gemide mi?
Sağda da oraya mermi geçmeyecek yere geçti. Yemiyor oradan mermi. Karşısı da var.
Karşısı yok bu arada.
Lan
Kişi yaşıyor lan da. Yatıyor kanka burada.
Aa önümde yatıyormuş. Geldi.
Bak bu. Başka adam yok galiba.
Bendeler bendeler.
geliyorum.
Çıktım buradan, geliyorum.
Dışarıdan biri geliyor bak.
Ay, ben öldüm ya.
Şimdi be. Geldi.
Geldim. Kit.
Ne ne?
Bir dakika Ersun baba.
Ben beşe yo yo sıkıntı yok.
Safe'e geçtim. Bomba atabilirler Ersun baba, gel bize sürün.
Çocuk atladı geliyor sana.
Ya bu M iki yüz kırk dokuz ne kadar
Furkan sana geliyor.
Marked a location.
kanser bir silah ya.
Furkan ölme, Furkan'a girelim direkt ya.
Ben bak bayıyorum oradan birine.
Kit basacağım.
Thank you.
Evet.
Nice'ın. Oha bitti direkt.
Birini baydım birini çektim. Kalse iki takım orada hala. Bir bir galiba.
Oynadım oynadım.
Tam burada bir yerde bir çocuk.
Help!
Furkan ölme lan.
Marked a location.
Ya or üstüne çıkıyorum kanka. Üstüne de çıkılmıyor ki elemanın. Tam şu köşede.
Watch out! Watch out!
Oğlum solumda da var lan, solda da var.
He pompalı var.
Soldaki eğilme sesi nereden geliyordu lan? Bir yerde eğilme sesi vardı. Yo bitti.
G G.
Pusuyor.
Bitmiş Ersun o, bitmiş. Ortaya çık gidelim direkt ya.
E, hakta aldık güzel güzel.
Güzel başladık ustam.
Portalları.
Sağda şey var. Aa altımız altımız altımız.
Adam var.
İniyorum oraya direkt.
Benim
Baba Ekrem.
Watch out!
Şuraya iniyorum. Göremedim adamı hala.
Baba Ekrem ha.
Adam sol evimde bir.
fight mı?
Aynen aynen direkt altımda.
Watch out!
Direkt
Haberi yok bizden.
Gördüm.
seninle oynadım.
İçeri girdi. Ben de geliyorum size. Aynen üç kişi oynayalım. Bir kişi vardı.
Öldü. Baba ekran farklı.
Abi benim, benim adam.
Baba Ekrem farklı geldi.
Evet.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Bu bottu. Aynen balkon tarafı.
Bak bayağı vurdum. İki tane vurdum. iki tane vurdum. Sana çıktı Ersun.
Help!
Yani bir ya.
Ersun onu vurman lazım.
Şeye baksana.
Canı bir direkt finish oynuyor.
Harbi direkt finish oynadı lan.
Buraya gittiniz mi?
Moda gitmedik Ersin Baba hiç.
Abi orası doğru olabilir.
Aha.
Aa.
Aha.
İtalyan burada. Pochinki dolu.
Koçun kiran çıktı lan.
Bak bombanın güzelliğe bak. İzle izle.
Nerede? Altımız altımız bu evde.
Watch out!
Allah.
İndim çatısına.
Lan.
<laughs> Kardeşim bir dakika şimdi şuraya zona ölmeyelim ama.
Ha.
Gemide adam var mı acaba ya? Gemiye indik mi bir anda? Lan Furkan nereye canı gitti Ersin Baba? Lan lan lan.
Allah. Baba vururuz ha bunu. Aynen bak buraya inersek vururuz.
Tek kişi mi bu?
Ne var lan? Furkan abi gitsene ya.
Kanka benzin bitti.
Allah. Atla atla. Atla havada vurur. Ben açacağım buraya, tamam mı?
Nerede lan adamlar?
Açsana direkt şunu gidek bırak ya Ersin Baba. Gemiyle gidiyor adam.
Açtım buraya. Araba.
Adam hala sıkıyor bize bak.
Gemiyle mi gidiyor? Arabaya binince. Aa adam. Biz adamlara girdik ha.
Nerede lan bu? Lan basma lan şu kornaya. Kanka göremiyorum, bu atladı galiba. Aa içinde hala, içinde, odada odada.
Atla.
Hangi odada?
Üst tarafına. Aa öngöre öngöre.
Aa deli etti kendine bak bak.
Kanka inilmiyor.
Ben indim. Canıma bak.
Yok ettim bunu.
<laughs>
Halı nerede, halı nerede? Halı aşağı gitti galiba ya. Aha.
Ciddi mi? Şurada bir tane daha var bak, görmüyorum onu ben.
Nerede lan?
Orada bir yerde bir tane daha olması lazım.
Ben atladım aşağıya.
Tamam halıya bak.
Bizim halı yok piyasada.
Bayağı kastı bu arada.
Aa bende lan halı. Atlayınca geri gelmiş. Tam arkana attım halıya.
Aa bak şurada. Ne lan o?
Nerede lan?
Harbi adama. Bak tam şurada.
Nerede?
Tam şurada işaretledim.
Nerede bu?
Lan marklanmıyor ki. Haritadan mı atıyorum marka?
Gördüm.
Solumuz solumuz sola bak.
Aa gördüm.
Abi benim mermim niye böyle gidiyor?
Vururuz onu ya.
Gerçek adam lan bu.
Bayağı vurdum ona ben. Canı bir. Evet. Ya. Bu arada benim spreyler çok saçma gidiyor ya.
Kardeşim o da ölmüyor da.
Ben sağ tarafa gidiyorum.
Bence de ama bir dakika sonra hakkımız bitiyor. O elemanlar beni finishlemezse kal.
Aa gel gel bizde adamlar. Adamlar şeyde. Gatka'da. Smoke var bak.
Geldik.
Marked a location.
Aa olan çatıdalar.
Nice'ınız. Nice'ınız, nice. Neredeler? Aa sağ tarafta smoke'lar var lan. Sağ kamp fena kalabalık.
Gel gel.
Bana atıyor.
Geliyorum yardıma.
Ba ba bana sıkıyorlar. Nak oradan biri.
Baba nereye hemen atayım kafaya.
Watch out!
Birileri burada. Gatka yat sen, gatka yat sen, gatka yat.
Smoke'lara.
Nak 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 oradan da nak. Oyna direkt oraya.
Bunak.
Konjur sana geldim. Sol tarafta nak.
Geldi.
Oraya.
Çocuk bende calse. Önümde burada.
Help!
Baydım onu.
Şaka mı? Ben adam vurdum zannettim.
Oğlum ne yaptınız lan?
U M P, U M P mermi.
Kanka bu çocuk sola sürünüyor. Bak evlerden, mavi evlerde.
Ben Biden'ı çekmişim ya.
Galiba.
Geliyorum.
Şey oynamamız lazım. Furkan oynamamız lazım.
Tamam öyle yapalım.
Furkan oradaki bir tanesinin neşeti var.
Geliyorum.
Oğlum Furkan o mini nakkadı.
Aha.
Buradan bir nak alalım Konjur, gidelim.
Şuraya, şuraya bak, şuraya bak. İki yedi.
Ben buraya atladım ha.
Nereye sıkıyorsun oğlum? Konjur iki bacısı var.
Bir de benden yedi.
Ben bitirdim burayı.
Ersun bitirdin mi burayı?
Bitirdim abi.
Öldü. Düştü düştü. O çocuk nak.
Gel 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 gel. Furkan'ı finishleyen o. Biz de onu finishleyelim kardeşim. Neredesin lan? Arkadaş bize geliyor.
Araba geldi. Lan headshot'ı var.
Their vehicle is smoking!
Nako. Önümüzde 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 tam önümüz. Ezdim bunu.
Lan nasıl?
Ben de.
Solda arabaları lan.
Watch out!
Şundan bir yedi altmış iki var mı diye bakacağım. Konjur sonuncuları kaldı bunların.
İyi yine iyi sayı kaldı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sola bak, şura şura şura. Kaset git vururum, net vururum.
Gördüm gördüm gördüm.
Cana bir, bir canavar.
Ben
Üstümüze gel. D B S'i var.
Bir canavar.
Nasıl bir canı var oğlum?
Harbi ben bayağı vurdum ki şeyle.
Oğlum iki tane vurdum ya. Oğlum.
Oğlum beni nasıl vurabiliyor?
Enti.
Ha, şak.
Kanka bu adam nasıl bir canı var?
Bir de hareket çekiyor.
Konjur. Konjur bu adam nasıl bir canı var? Furkan buraya iniyorum.
Watch out!
Öldüm ben ya.
Nereye iniyoruz lan?
Sola indim ben.
Teksin.
Adamlar indirdi.
Oğlum adam.
Yapma be.
Help!
Ha, adamlar inmiş ya. Ya da yere çıkmış ya.
Kardeşim bir şeyler oluyor ama anlamadım.
Orayı temizle, benden ne istersen.
Bekle gidiyorum.
Harbi diyorum. Orayı temizle.
Tamam.
Yine giren Barış abiye girecek sonunda.
Altım çok kalabalık ya.
O arabaya nereye gitti? Hayır hayır ölürsün. Ben onun şakasına söyledim, öl.
Kanka smoke'tan vurdu beni. Smoke'un içindeydim, beni vurdu kanka tek.
Ben ben yerinde olsam raporlarım.
Bu arada.
O da mı tutmadı?
Şu dünyada
Furkan adam attı herhalde.
İşaret diyor. İş, işaret diyor.
Kardeşim bir sessiz ol maviyim ya.
bir yar sevdim, onu da el aldı valla valla.
Benim ping doksan iki ya.
Adam var oğlum bir dur ya.
Furkan'ın altında adam. Furkan canı bir bunun.
Ya
Nice.
ya.
Abi senin yüzünden adamı duymadım ha.
Abi çıktı gitti ya.
Versene de bana adam.
Adam var sende.
Hmm. Bot da olabilir de. Bilmiyorum. Gerçek galiba.
Nerede Ersun Baba? Bize bir info versene.
Önümde direkt.
Oğlum önün nere? Ya Ersun Baba Allah için. Bot için tüm takımı topluyorsun ha.
Güzel. Bot değil ki abi bu benim. Benim gerçek.
Hadi arabaya binin gelin çabuk.
Vurdum gerçek.
Toki tarafına. Çatı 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 konuşur çatı.
Oo, iki iki içeride var. Savcım ineriz ha.
Zaten ineceğiz. Konjur gördü lan bizi galiba. Bakayım.
Nasıl geldi ya? Aa, bir tane daha halı geldi. Bir de araba geldi.
Konjur Mirado da geldi.
Kanka bizim... Aha bizi gördü. Bizi sıkıyor şu an.
Bize sıkıyor da mermiler nereye gidiyor?
Hmm.
Mermi değmez ya. Şşş, U M P sıkıyor.
Beyler şu çatıya gelseniz artık. Neredesiniz oğlum siz?
Baba alta girseniz var ya, net gireceğiz şu an buraya.
Va- Valla valla araba Furkan abi de bence değil.
Ama artık alacak bizi ya. Biraz vurdum calse.
Oynuyorum.
İki kişiler ama. Bekle. Çektim D B S'i. İyisin oğlum. Altta. Alta atladı.
Bir altı atladı lan.
Biri daha nak kanka.
Birden hak.
Alttan geliyor. Şurada şurada. İki nak.
Kanka botan hak yedim. Botan hak yedim. Şaka mı kanka bu? Botan hak yedim.
Ben iki nakladım bu arada, bitti bura galiba.
Bitti mi lan?
Bir tane daha takım olması lazım. Benim takım var. Allah'ım bot ya.
Baksana bak şuna bir baksana ya. Bak bak şu arkana bak. Şunu, şuna baksana bak.
O, ona sıkıyorum ben de.
Şu çocuğun Toki'den başka bir yere atlama şansı yok yani.
Pochinki'de atmışlar fişeği bir de. Şaka mı oğlum bu? Daha demin oradaydık kardeşim. Oyun fena kastı bu arada.
Oynarız oynarız.
Direkt kafa atıyorum drop'a. Bu tarafta.
Halıya bindi. Kanka kilise var.
Senin bunda teleport var.
Göremiyorum kiliseyi göremiyorum.
Adam geldi.
Sol tarafında var o da.
Ön kayama bak. Ön kayama bak calse.
Gördüm, naklayacağım.
Conjure bir canı var. Nak.
Nak. Kanka iki kişi. iki kişi. Burası. Mavi.
Bir tane daha mı var orada?
Mavi mavi. Sol mavi.
Sessiz.
iki yüz, iki yüz on.
Tamam abi, okey tamam.
Baydı beni ya.
Beyler Conjure alabiliyor musunuz mu?
Ersun Baba aldı beni.
Deneyeceğim. Çatıda var.
Furkan, dik- Aa, Furkan çıkar lan, vur onu.
Help! Watch out!
Nak biri sana oynayan.
Helal.
Nak bir daha. Conjure nerede?
Sen çok iyisin.
Ya burada ya.
Geldim bekle.
İyi oynamazlarsa.
Oğlum bunlar çok ses vermeden oynuyor.
Canı bir, canı bir.
Teksin. Kaçtı geri galiba.
Kit basıyor, kit basıyor.
Kit basıyor, kit basıyor.
Bastı. Burası var. Evet.
Arkası geldi bunun ha.
Sessiz ol Ersun.
Gel.
Kanka nasıl?
En.
Oha ya.